Merhaba arkadaşlar. Bugün Derin'le beraber eşleştirme oyunu oynayacağız. Hem de sebzeleri, meyveleri öğreneceğiz. Hazır mısın Derin? Yeah! Hadi bakalım. Şimdi diz bakalım.
Bo.
Evet. Evet. Diğerlerini de koy.
Mono. No.
Ne var elinde? Tamam. Yan yana koy onları.
Bu.
Evet. Koy yere. Evet. Diğerlerini de koy yanına. Evet. Onu da koy. Hı hı. Diğerini de koy. Evet. Derin, şimdi limonları gösterir misin bize?
Hmm.
Hmm. Evet. Al eline limonu. Diğer limon nerede? Evet. Onlar ne Derin peki yerde? O hangisi?
Da da da.
Patates.
Hmm.
<laughs> Diğer patates nerede? Burada. Bravo sana. Yeni kartlara geçelim mi? Derin, hangisi çilek? Çileğin hangisi olduğunu biliyor musun? Ama hepsini karıştırırsan biraz kafan karışabilir. <laughs> Çilek, evet o. Peki çileğin diğer eşi nerede? Bana gösterir misin? Bravo sana. Peki üzüm nerede? Nerede üzüm? Evet. Diğer üzüm nerede? Bir tane daha üzüm olması lazım orada. Onu gösterdin. Diğer üzüm nerede? Ayağa kalkar mısın? Uyku mu geldi? <laughs> Evet. Bana şimdi diğer üzümü gösterir misin Derin? Nerede diğer üzüm? Üzümün eşi nerede? Evet. Evet, doğru cevap. Şimdi peki bu kadar kartın içinde limonu tekrar bulabilir misin? Evet, üç tane. <laughs> Derin, limon nerede? Evet, diğer limon nerede? Limon. Nerede diğer limon? O üzüm. Limonu gösterir misin?
Hmm.
Patates evet. Anneciğim. Nerede patates? O domates. O da domates. Derin, elmaları gösterir misin? Nerede elmalar? Evet, diğer elma nerede? Evet, anne onları alsın. Peki, limon nerede? Evet, diğer limon nerede?
Hmm.
Gördün mü diğer limonu nereye saklanmış? Nerede limon anneciğim?
Ok.
Yok mu? Biraz daha dikkatli bak. Bence orada olabilir. <laughs> Gördün mü? Bravo sana. Peki muz nerede muz? Sen biliyor musun muzun nerede olduğunu? Evet. <laughs> Diğer muz nerede peki?
Ok.
Nasıl yok? Bence orada saklanmış. Gördün mü? E, hadi göster bakalım bana da. Bravo sana. Peki. Salatalık nerede Derin?
Ok.
Bir daha bak. Bence orada. <laughs> Evet. Diğer salatalık nerede? Bunun aynısından. Bunun aynısından istiyoruz arkadaşlar. Bundan. Bir salatalık daha istiyorum Derin. Nerede? Göster bize Derin salatalığı.
B.
Evet, bravo sana. Peki sarımsağı biliyor musun sen Derin?
Ok.
Bilmiyor musun sarımsak nasıl bir şey? O patates. <laughs> Sakladın mı patatesi? Nerede patates? Nerede patates? Evet, diğer patatesi de göster o zaman. Evet, diğer patates nerede? Bir adet patates istiyoruz. Derin bize şimdi patatesin nerede olduğunu gösterecek. Nerede? <laughs> Nerede? Bravo sana Derin. Derin, biliyorsun beni kandırıyorsun sanki. Çilek nerede çilek? Biliyor musun çileği sen? O üzüm. Üzümün eşi nerede? Nerede bir tane daha üzüm var? O üzüm nerede?
A.
Bravo sana. Üzümleri de alalım o zaman. Üzümleri de bildi Derin. Evet. Karpuzu gösterir misin? Nerede karpuz? Bravo sana. Peki diğer karpuz nerede Derin?
B.
Bravo sana. Domates.
B.
Evet. Peki bir tane daha gülen yüzlü domatesimiz olması lazım. O nerede Derin? Evet. Derin. Dört tane kaldı. Bunların eşlerini gösterir misin bana? Hangisi sarımsak? Evet. Diğer sarımsak nerede? Aynısından nerede?
B.
Evet arkadaşlar, yine gülen yüzlü bir sarımsağımız var. Ve son olarak yerde neyi kaldı? Çilek. Evet, çileği de bulduk. Bravo Derin. Arkadaşlarına el sallamak ister misin? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. <laughs>